Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdin? Tek bir
Hangi ünlü?
tek bir hakkın var.
Tek bir hakkım var. Güllü abi.
Neden peki?
Abi küçüklüğü yani küçüklüğümden beri onu diyorum. Hani iş yerinde olsun, her tarafta olsun sadece Güllü'yüm diyorum. Yani Güllü ablam başka bir candır yani. Ben onun için Güllü derim abi.
Şu an seni duyuyor olsa ona ne söylemek isterdin?
Onunla beraber şarkı söylemek isterdim.
Hangi parçasını?
Hangi parçası? Oyuncak gibi.
Peki onu şu an söyler misin çok kısa?
Şu an söyleyebilir miyim?
Söylemen lazım şimdi. Telefonundan bakabilirsin, sorun değil.
<laughs> Bir daha bakmam lazım abi, bir dakika. Bu arada Kayseri'de ben sekizinci sınıfta bir şey birincisiyim. Kayseri birincisiyim.
Güzel.
Ve sigaradan dolayı biraz şey oldu. Hemen bakıyorum abi, bir dakika.
Acele değil. Sorun yok.
Şeyi nerede bunun? <laughs> Utandım ya.
Tamam söyle, utanma.
Nasıl da kendine bağladın beni, elimdeyim işte oyuncak gibi, artık yerden yere atsan da beni, elindeyim işte oyuncak gibi. Rica ederim.
Teşekkür ederiz.